Günün haberi yazdık ekrana çünkü gerçekten de öyle. Anlatayım. Ağrı'da PKK'nın bombalı saldırısı sonrası gazi oldu uzman çavuş Cengiz Erduran. Malulen emekli edildi. Aldığı tazminatı az buldu ama devlete 120 bin liralık maddi manevi tazminat davası açtı. Hakkını aramak için bir mücadele başlattı yani. Bilirkişinin hazırladığı raporu görünce işler tersine döndü. Bir büyük şok yaşadı çünkü. Tazminat bedeli tam 1 milyon 679 lira olarak belirlenmişti. Vatan uğruna canını ortaya koyan o gazi bunu duyunca ne yaptı biliyor musunuz? Yine öyle düşündü, yine vatanı düşündü ve tazminatı reddetti.
Duyduğunuzda ne hissettiniz böyle bir tazminat rakamını?
Ben işin açığı önce bir hata olduğunu düşündüm. Yani bu kadar yüksek oran gelince. Ama avukatıma defaten sordum.
1 milyon 679 bin liralık tazminat bedelini ne aklı aldı ne de vicdanına sığdırdı. Elinin tersiyle geri çevirdi.
Vicdanen çok büyük rahatsızlık duyardım parayı almış olsaydım. Almadığım için de şükürler olsun.
Şu an rahat mısın?
Çok rahatım. Bir kez daha olsa düşünmedim, bir kez daha devrederim.
Uzman jandarma Cengiz Erduran 2005 yılında Ağrı'da teröristlerin yaptığı saldırıda yaralandı ve gazi oldu.
Ağrı Doğu Beyazıt'ta gazi olan Erdoğan 160 bin lira tazminat ödenerek malulen emekli edildi.
Sol tarafım işitmiyor. Sağımda da aksama var, sağ bacağımda da. Yaklaşık 22 yıllık çalışmışlığımın üzerine ödenen tazminat. Bunun yetersiz olduğu gerekçesiyle ve işte şu aslında şu anlamda yani iş kazasında yaralanan herhangi birisi benden daha fazla bir miktar alıyor diyerek ben tekrar bir ek bir tazminat davası açtım. Yani yaklaşık 120 bin lira civarında.
Bilirkişi maddi tazminat bedelini 1 milyon 679 bin lira olarak belirledi. İtirazı olup olmadığı sorulan Cengiz Erduran meblağı çok yüksek buldu, vicdanı el vermedi, tazminat hakkından vazgeçti.
Ben bu paranın devletin kasasından çıkmasını çok uygun görmedim kendi adıma. Yani bunu bir başıma yemektense devlet bunu daha çok ihtiyaçlı var çevremizde. Oraya dağılsın.
Cengiz Erduran bu davranışıyla birlikte yakın çevresinden de bazı tepkiler aldı.
Tabii bana devletten daha zenginsin sen, daha mı zenginsin? İşte bu para kabul edilmez mi? Sonuçta bu senin hakkındı.
Hiç üzülmedim. Aksine gurur duydum babamla. Bu parayı almak babama yakışmazdı, ailemize de.
Gazi'nin şaşırtan kararının en büyük destekçisi ailesi oldu. Cengiz Erduran'a 20 bin lira manevi tazminat ödendi.